Rüyada karınca görmek ne demektir? Bunun tabirini İnşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Rüyada karınca görmek çok sorulan rüya tabirlerinden. Rüyada karınca görmenin detayları ve alt başlıklarını incelediğimizde birbirinden farklı tabirler karşımıza çıkabilmektedir. Dolayısıyla bu detayları da göz önünde bulundurarak budur rüyanın tabirini İnşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Rüyada karınca sürüsü görmek zayıf ve kısmi insanlara asker ve ordunun varlığına işarettir. Ne derler ki kaynaklarda, rüya tabirlerinde, rüyada görülen karıncalar aileye işaret eder. Rüya sahibinin yaşayacağı uzun ömür anlamına gelir. Karınca ayrıca ucuzluk, bolluk ve rızık anlamına da gelmektedir. Bolluk, ucuzluk ve rızık anlamında tabir edilmektedir. Bilirsiniz ki karıncalar böyle kolay yerlerde bulunur. Durmadan çalışırlar değil mi? Karınca gibi çalışıyor derler çok çalışkan insanlara. O rüya içinde karınca görmek, kazancın, bereketin ve rızkın göstergesidir. Rüyasında karınca gören kişinin ekmeği bol olur derler. Karınca görünün rızkı bol olur derler. Kaferi Sadık'ın söylediğine göre rüyada karınca görmek dört şekilde tabir edilir. Kaferi Sadık'ın yorumuyla bu karınca ev halkına işaret eder, akrabaya işaret eder, yolculuğa işaret eder. Mal ve nimet anlamında tabir edilir. Rüyada karınca sürüsü görmek, kişinin sevinç dolu bir haber alacağına işarettir. Karınca sürüsü, konulara çabuk intibak eden, çözüm üretmekte ve iş bitirmekte usta olan bir kimseyi işaret eder. Rüyada karınca sürüsü görmek, şansın döneceği anlamına gelmektedir. Karınca sürüsü gören yoksulsa zengin olur. Zenginse mutlu bir haber alır. Kazancı artar, helal mal kazanır. Vücudunda karınca sürüsü görmek beklenen müjdenin geleceğine delalet eder. Kimi zamanda doğumu gösterir. Karınca görmek, bazı kaynaklarda kısa yolculuk olarak da ifade edilmiştir. Kişinin rüyasında vücudunun bir bölümünde karıncalar görmesi, rüya sahibinin alacağı müjdeli haberi temsil eder. Rüyada karınca görmek aşırı hırslı biri olduğunuzun ve hiçbir şeyden memnun olmadığınızın da belirtisidir. Bir karınca görmek, Halk anlamında da yorumlanır. Evinde çok karınca gören kişinin çocukları artar. Çok çocuğu olur diye yorum yapılır. Rüyada çok karınca orduya işaret eder. Kalabalık insan topluluklarına işaret eder. Yahut mal ve nimet anlamında tabir edilir. Uzun ömür anlamına da gelir. Rüyada karıncanın dilini bilmek, karıncanın dilinden anladığını görmek, Süleyman aleyhisselamın kıssasına binaen velayet anlamına gelir. Bu velayet manasına tabir edilir. Rüyada karınca gören bir kişi çok çalışkan birisi olduğunu ifade eder. Yaptığı işlerde başarılı olacağına, yakın çevresinden yardım alacağına da işaret etmektedir. Rüyada karınca öldürmek, zayıf insanlardan dolayı günah işlemek anlamına gelir. Rüya sahibinin günah işleyebilmek ihtimalini ifade eder. Bunun için dikkatli olunması tavsiye edilir. Rüyada karınca ile konuştuğunu görmek, karıncaların dilini bilmek, Süleyman peygamberin kıssasına binaen velayet manasına gelir. Evinde çok karınca görmek, bereket anlamına gelir. Bir karıncayı ağzında yiyecekle eve girdiğini görmek, o haneye hayır geleceğine işaret eder. Karıncaların evden çıktığını görmek, o evden taşınmak anlamına gelir. Evi karıncaların istila etmesi rızık ve nimet olarak ifade edilir. Ağzından ve burnundan karıncaların çıktığını görmek sıkıntıya delalettir. Ayrılık yahut malda eksiklik anlamına gelir. Gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız yorum kısmına yazın. Rüyalarınızın tabirlerini paylaşalım. Hayırlara vesile eylesin. Yar ve yardımcınız olsun. Emanet olun.